Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte görüşürüz. Çok fantastik, manyak, epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft 100 güne başlayacak. Wow! Beyler siz de siz de. Wow! Şimdi arkadaşlar şöyle ki bildiğiniz gibi Minecraft 100 gün çekili.
Oğlum. Lan lan.
Bu sıralar herkes 100 gün falan atıyor. Bize dedik yapalım böyle. Bir tane aklımıza bir şey geldi. Her gün farklı canlıya dönüşerek işte Minecraft'ta oynayacak 100 gün boyunca. Fakat bu ilk part, eğer severseniz devam ettirik böyle işte. Gitgide çoğaltırız ne bileyim. 50 gün oynarık ilk partta, ikinci partta 50 gün oynarık veya 25 gün oynarık, onu görürsünüz zaten. O şekilde sizlerden de bu videoya bak çok özen gösterip çok uzun sürüyor çekimi yani. Bekleyin, haberi izliyoruz. Tamamdır, videomuza geçelim. Sanki kamera varmış gibi konuştum da evet videodayız. <laughs> Haydi beyler gidelim. Şimdi arkadaşlar ilk gün ben rastgele canlıya dönüştüm. Bunlar da aynı şekilde, ben papağanım. Aa, Zot kasılmaya başlamış. Bir dakika, biz de kasılmaya başlayalım.
Dürürürüt.
Havada kırabilik mi? Oo, havada daha zor kırıyor. Bir dakika oturmamız lazım. Tamam şimdi arkadaşlar ağaçları kırmamız lazım. İlk başta hedefimiz bir tane köy bulmak. Bir tane köy bulmamız lazım. Kesinlikle. Köyüzde hiçbir şey yapamayız çünkü. Muhtemelen takımın keşif birliği ilk gün ben olacağım. <laughs> Ben daha hızlı uçtuğum için, uçabildiğim için daha hızlı bir şekilde köyü bulmaya çalışıyorum. Bu arada şey de belirteyim arkadaşlar. Yani yemin edeyim hiç kesik mesik yok yani. Burada doğduk direkt. Burada başlattım, haberiniz olsun. Onu da belirteyim yani. Bir tane şuradan da tohum kalmış hemen. <laughs> Graf sen de yap lan. Git odun modun bir şeyler kas yani. İneyim aşağı doğru beyler.
Şunu alayım.
Şimdi dur.
Şunu alayım. Şunu alayım.
Şuradan da hemen seri bir şekilde alalım arkadaşlar. Tamam. Çok hızlı bir şekilde geçtik taş devreye. Bu arada arkadaşlar hani video biraz uzun olacağı için ileriye doğru enerjim düşebilir.
Burak Burak Burak. Burak buraya gel. Buraya gel.
Survival oynayık normal yani, haberiniz olsun, onu da belirteyim. <laughs> Geleyim zaten, geleyim.
Burak Burak. Buraya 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 buraya. Gel bak.
Neredesin lan? Ben uçabiliydim, uçabildiğimi unuttum.
Buradayım oğlum.
Ha burada.
Buradayım.
Oo! Lan Zot oğlum sen şu tahta baltayı atayım da bana taş balta at lan. Allah rızası için. Please man.
Bu.
Bak bizim arkadaşlar için at. Please.
Hadi at. At hadi.
At haydi. Attım oğlum ben. Graf çaldı kanka, boş ver.
Nerede?
Graftan alırsın. <laughs> At artık.
Ya o ben tam dondururdum.
<laughs> Beyler ben yemek kasmaya başladım.
<laughs>
Graf çiftlik çok önemli. Bilin. Oo! Oğlum bu ne lan? Bu ne alaka kanka?
Ne?
Oğlum burada <laughs> bu ne lan?
Oo.
Ben ömrümde ilk defa böyle bir şey görüyorum Zot.
Yok kankin havalarda.
Zot aynen.
Nerede?
Senden var. Burada 3 tane hem de ve çatıda geziyorlar kanka.
Uuu, ölümlere yakındır.
Aynen öyle Jöle. Yapıştır. <laughs> Bu arada mod var arkadaşlar. Ondan dolayı şu hologramlar çıkıyor, haberiniz olsun.
Zot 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 bak ne buldum. Burak abi.
Heh, ne buldun?
Patates.
Oo! Zot seversin.
Beyler, beyler şimdi size bak. Burak bu sana. Al bakayım.
Uy adam be.
Hadi bunu da al. Grafting zaten bununla yetinir herhalde. Onu
Graft'tan attım pardon. Onu da çaldım. Alışkanlık <laughs> olmuş.
<laughs> da çaldı. Vallahi her şeyi hop.
Graf burada. He, al bunu. Tamam. İyi gece oldu yine. Çok hızlı oldu kanka. Kanka bizim yataklar nerede? 1.12'de oynayık kanka, şey yok ki, yatak yok. Kanka ben koyun aramaya çıktım. Deneneret. <laughs> Siz bana koordinat verirsiniz. Kanka bekleyin. Bekleyin ben halledeceğim.
Benim de öyle bir amacım var şu an.
Oğlum 3 kişi mi?
Kanka biz çok kişiyiz. Aramızdan bazılarının <laughs> vefat
Hayır.
Değil.
etmesi lazım. Kanka gelin beyler. Beyler gelin uyuyalım. Ha, ilk günü atlattık çok hızlı bir şekilde ya.
Hadi.
Neredesin? Ben bilmiyorum.
Atlattığımızı düşünmüyorum bak, iskeletler geliyor. Uyuyun uyuyun.
Graft nerede? Zod'un uyumasına bak. Graft gel buradayım.
Geliyorum, geliyorum.
<laughs> Uyusanıza bir.
<laughs> Uyuyun kanka. Anam lan Zod inek olmuş. Ben ne oldum? Ben bunu hep unuttum lan. Arkadaşlar evet şekil değiştik. İkinci gün. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Kanka!
Burak ne yapıyor Burak?
Suda suda.
Burak.
Lan bu ne?
Lan bu ne yapıyor oğlum? Michael Jackson attı sana.
Kanka o kim? Kanka bu ne?
Michael Jackson attı herif sana.
Lan Michael Jackson değil bu niye bu kadar hızlı? Bana biri açıklaması lazım şu an. Tamam devam edelim. Kanka şimdi ben fırın sistemine geçtim. Fırın sistemine bir saniye dur şöyle.
<laughs> Burada fırın vardı. Niye yaptın ki?
Valla olsun. Olsun ya. <laughs> Devam.
Burak sana oyundaki en gereksiz itemi atıyorum. Al bunları. Ne yaparsan yap şimdi. <laughs>
Kanka var ya sen beni bundan bezdirdin bileyim mi? Bundan ben de nefret edeyim. Yemin olsun.
Burak al şunları da ısıtırsın sen kendine.
Tamam eyvallah saçım.
Ben şunları alıp şunları uçacağım.
Tamam bunları pişirelim biz de grafta çiftlik miflik yapalım ya. Devam ki.
Ben işte inek getirmeye çalışıyorum abi.
Oğlum çok hızlıyım lan yalnız. Bu bayağı iyiymiş he.
Benim özel gücüm ne? Süt falan veriyor mu? <laughs> Beni bir salsanıza.
Az gelsene dur seni bir sağalım kanka. <laughs> Oğlum bir dakika lan demir yok mu?
Demir yok.
Kanka git sen artık ucundan git. Kanka ne oldu? Bugünkü formation'ınız ne? Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi deli gibi bu şu dataları falan topladım ben. Kanka ne oldu? Ben davım. I am a davak. Tipe bak. <laughs> Sen atma oldu.
Oo, Arap at oldum.
Ben de Arap devesi oldum. Deve mi?
<laughs>
Oo, bakayım.
Lama mıyız? Neyiz biz?
Lama kanka o.
La
<laughs> Demesi değil. Gram tükürebileyim mi lan?
V'ye bas bakayım.
Tüh.
<laughs>
<chuckles>
Şimdi Graf az bana yardım et lan. Terbiyesiz.
Abi çiftlik yapıyor.
Çiftlik mi yapayım? He tamam. Kanka bu arada iki kalbim he ben. Şu an davuk olarak oynamak biraz zor geldi açıkçası.
Ben tam 10 kalbim.
Daha demin 1,5 kalptim ben.
<laughs> Evet şey çok kötü <laughs> tavşan.
Tavşan olarak arkadaş.
Sen ben her an bir iskelet gelip tek atabilir gibi hissedeyim şu an kendimi.
Çünkü atabilir kanka iki kalp.
<laughs> Ve böyle bir şey olursa video çöpe gidiyor beyler. O yüzden beni öldürmemeniz lazım. Koruyun lan. Şimdi bir tane kürek yapıp şunları arkadaşlar toplayacağım bir araya. Şöyle bakayım. Oğlum ya görüş açım çok kötü ya.
<laughs> Değil mi? Çünkü yerde olmak çok berbat bir şey ya.
Evet.
Aa Burak.
Efendim?
Ulan şeyi bulsak, eğer bulsak at atı sürerdi. Çok komik bir görüntü oluşturdu.
Oo harbiden lan. Eğer yok mu? Kanka biz ulan hiç lootlamadık ki burayı ya.
Aa,
Çıkmadı değil mi kanka?
yok kanka işte o şeyler çıktı. Göğüslük möğüslük vardı, onlar çıktı kanka bir tek.
Ben bu arada buradaki çiftliğimizi büyüteyim ya.
Kanka ufak bir chest falan yapsanıza kanka.
Kanka hemen yapayım. Getireyim.
Tam oraya yap. Ben geliyorum.
Yaptım direkt crafting'in yana. Ana lan elime bak. Oğlum kanadımı göreyim lan çok. Karmaşık bir duygu.
Burak ne haber bro?
<laughs> Oo kanka az dur lan ben sana binebileyim mi?
He.
Yok gerçi bunu burada yapmayalım. <laughs>
Lan bir tane mi katıyorum? Bir insan bir double chest yapar ya. Bu kadar da cimri bir herif görmedim ben.
Bir tane yap dedin. Kanka ne yapayım?
Sen benim silahımı bana karşı mı kullanıyorsun?
Evet.
Seni öldüreyim mi şuracıkta bak.
<laughs> Yalnız var ha.
Küçücük bir şeysin zaten.
Oğlum at olarak mavi şey çifte atsan kanka.
Burak bak bunu akrabalarından aldım. Sıradaki sen olursun. Ona göre.
<laughs> Graft gel bak oğlum.
Dorpağım yok.
Bunu uzatalım. Tamam mı? Bak şimdi bu baya böyle. Aynen öyle.
Dur bir taş kürek yapayım ya şuraya.
Beyler şimdi bu şey için hayati önem taşıyan bir item yapıyorum hepimize.
Yap kanka. Bu kadar yeter herhalde ya. Tamam bu kadar yeterli bence Graft. Ne diyeyim?
Tamam hemen bir tane çapa yapayım.
Aynen bir tane yap kanka. Hemen.
Evet, hayatımda gördüğüm en kötü mağara olabilir ya bu arada.
Şimdi şuraları bir açmamız lazım. Zod bir şey diyeceğim. Bize hiç demir bırakma. Bize demir lazım kanka. 3 tane. Kanka kova.
He, kova mı?
Aa şurada da. Acaba burayı.
Al.
Burada bir tane var tamam.
Chest'e bıraktım. Chest'e bıraktım 3 tane.
Tamam alıyorum.
Tamam bırak gelik kanka biz. Oğlum ne oldum lan? Ana bugün de bu muyuz? Allah size tipe bak. Hem yakışıklıyım hem tatlıyım. Çok fantastikmiş.
Beyler benim ne olduğuma bakın.
Ne oldun? Oo Zod.
Geliyorum.
Zod.
Ve selamünaleyküm, 50 kalbim
Kara balığı.
Aleykümselam.
var.
50 mi? Ne?
<laughs> He kanka bu yarışı yapmak istemiyor musun Burak?
<laughs> Hayır hayır. Kanka ben 5 kalbim. Bana dokunma.
Burak bana vursana bir.
Neyle?
Yok elle elle.
Taş baltayla vursaydım.
Vur bir daha. Şey yapıyor mu diye bakıyorum da. Yok yapmıyormuş, tamam. Bunda normalde arkadaşlar buna vurunca siz de hasar yiyorsunuz. Hani böyle dikenler şeyi gibi. O yüzden sordum.
Şimdi biraz biz de maden yapalım. Biraz arkadaşlar bir madene gidelim bakalım. Anam ne olduk lan? Zod zod zod. <laughs> Bu tip ne lan? Kanka çok iyi, ben neyim lan? Oo! Yarasayım ama tipim biraz şey. Tehlikeli. Hipnoz edeyim şu an ya. Öyle bir yetenek var. <laughs>
Kanka sen uçuyorsun he.
Kanka valla sen uçamayın mı oğlum?
Ben uçamıyorum.
Sen de uçuyorsun.
Ben niye uçamıyorum hiç ya?
Harbi uçamayın mı lan?
Yo uçamıyorum. Ben şeyde de uçamıyordum.
Neyse olsun Zod, senin kanadın bir yamuk, ondan gidemeyin herhalde. Bakayım.
Allah Allah.
Evet, evet öyle bir havası var kanka. Şimdi arkadaşlar ne yaptığımızdan bahsedeyim. 2 gün burayı gazdık. Bilginiz olsun. Aslında gazmayacaktık. Bu arada hatta 2 gün olduğunda şöyle kanıtlayayım size. Çok fazla uzatmak da istemiyorum arkadaşlar. Daha çok gün var çünkü. Bak görüyorsunuz mu? Şuradan Zod'u geçirdik. <laughs> Şu Elder Guardian'dı ya. Oradan Zod'u geçirdik. Buraya böyle bir yer yaptık. Onun da nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Burası böyle maden olduğu için hani erişimimiz yakın olsun diye Graft'ı falan da getirebiliriz. Yemekleri orada halledip burada takılırız. Hani madene madene buradan ineriz diye yaptık. Haberiniz olsun.
Burak abi ben çok fena maden yaptım.
Vallahi sen de yapayım değil mi? Biz Graft'tan ayrıldık arkadaşlar. Graft köydeydi en son da. O yüzden yani bilginiz olsun.
Altın buldum.
Zod da kasmış gene.
Redstone.
Şimdi elmas falan toplarız. İlk önce bir full set olmamız lazım ama ben 3 kalbim. Sıkıntı yaşayabiliriz. Gerçi ben uçayım ya. Ne yapayım lan devil? He? Gel kapışalım, bir de böyle kapışalım. Come on man. Allah dur trollemeyelim. Bak yamılırsın öyle.
Tamam, mission completed. Geleyim Zot. Geldim. Uy Zot. Adam man. Oğlum adam pişirir kendi çalıyor ama sonradan geri atıyor. Adamsın lan Zot. Tamam, bunlar da pişsin, bunları da alalım. Şimdi onun dışında Zot ben diyeyim ki bak burayı bence bir tık daha yükseltelim veya alçaltalım kanka. Bura bir tık böyle küçük oldu. Çünkü diğer şeylere de dönüşük yani.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Ben yükseltelim. Hani bu yerdeki şeyleri falan kırmamıza gerekmez. Ne diyorsun?
Oo evet lan, yer dümdüz kalsın kanka. Düz, düz taş olarak. Kanka bura full çakıl. Allah Allah. Bana özellikle mi verdim burayı ya? <laughs> Bu arada arkadaşlar maden kısımlarını niye koymayınız diyeceksiniz. Haklı olarak normal. Yani maden kısmını aslında koyayım da. Şöyle hızlandırınca hızlandırma deyiniz. Şey hızlandırma diyeyim. Kes deyiniz. Hani gereksiz direkt. Hemen geçeyiniz. Kitle tutmadan anlaşılıyor zaten. Kimin geçip kimin geçmedi. Yorum olarak da yazayım zaten. Ay madenli yerleri geç bilmem ne çok sıkıcıydı bu video falan diye. O yüzden bomboş geçen kısımları biz de susuyuk. Hiç konuşmayık yani. Haberiniz olsun. Ona göre şey yapın da. Artık tam anlamıyla.
E sen niye peki ölmüş küreği bana attın? Seni öldüreyim mi şimdi?
Hayır.
Küreğin gibi.
Sen kaç bir dakika, sen kaç şeysin, kaç kalpsin?
7.
Allah Allah, bu niye her haliyle benden <laughs> güçlü? Sinir krizi geçireceğim ha.
Kanka doğanın kanunu olmuş ya bildiğin.
Hayda.
<laughs> Akıllı ol, ayağını yerden keserim ha bak.
<laughs> Lan ne yapayım? Kanka lan yangın söndürsene.
Suyum yok. Burak koş.
Lan geri zekalı, yarım kalp kaldım. Vallahi vuracaktım <laughs> az da. Ya yürü git şuradan. Aa Allah çarpsın yarım kalp kaldım.
<laughs> Bırak.
3 kalptim.
<laughs> Bırak.
Bak Kur'an çarpsın bir dahakine yanarsam ilk senden başlarım. <laughs> Yemin edeyim sana. Oğlum elim ayağım aklım maklım her şeyim kesildi lan. Ah. Arkadaşlar hardcore'da oynayıp ölünce daha doğamayık yani. Onu da belirteyim. Zod Enderman olmuş. Tamam Zod Enderman oldu okey de ben Allah sesi. <laughs> Ya harbiden bir insan hep mi böyle ters şeyler denk gelir ya? Graf ne oldu lan? Graf neyse şu an? Ve <laughs> Graf zombi.
Zombi.
Aynen aynen.
Ha.
Şimdi kanka o zaman şöyle yapalım. Buradan çıkan bir ev yapalım artık. Zamanı geldi. Buranın koordinatları alın ama kanka.
Aynen aynen.
Tamam koordinatları da aldık. Şimdi kanka bir dakika. Zot nasıl geçecek lan? Graf bize evin koordinatını at. Biz evin yerini unuttuk. 57 157 mi direkt?
57 128.
Tamam Burak, burayı yapalım işte, gayet düz bura bak.
Kanka şimdi. Kanka yapalım ya.
Ya.
Şimdi sen bir rotayı belirle. Ben direkt zemine gireyim. Yapıştırayım.
Burak bu kadar yeter mi, ne diyorsun? Bu kadar büyüklük.
Fazla bile. Adam olan <laughs> şok bile. Bence yeter kanka.
Ha, adam ona çoksa biraz daha yapayım.
Hayır hayır tamam tamam tamam. Kanka buranın içini full nasıl dolduracak oğlum?
Burak orada ne <laughs> kaç blok? Git say bakayım.
Kanka 48 49. Şu satır komple şuraya.
Tamam. Bak görüyor musun? Bilerek tek yaptım. Al Burak şunu. Oo Burak.
Eyvallah.
Burak benim el tüm ekranı kaplıyor.
Nasıl?
<laughs> Benim el büyük ya.
Aa benim elde küçücük kanka. Gel.
<laughs>
Çek bir beşlik.
Ama gerçi dur sen beşik çakamazsın kanka.
Çakayım mı beşik?
Sen bakayım birlik çakabilirsin.
Teklik mi?
<laughs> Evet, çak bir teknik.
<laughs>
<laughs> Bir uyuyalım beyler, bir uyuyalım. Hayır! Yatağım yok kanka. Düşünsene 100 gün Survival'de oynayayım ve yatağını unutayım. İnanılmaz bir adam harbiden. Bir de harbiden zola diyeyim he.
Boş durma da şu surları genişlet kanka. Genişlet dediğim uzat böyle.
Tamam uzatayım.
Şöyle.
Uzatayım bekle. Bir tur gideyim değil mi üstüne? Ana ne olduk lan? Dur bakayım. Oy he, come on man. Gel bakayım, gel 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 gel.
Oo.
Bu ne yapıyor lan? Smurfing ne yapıyorsun oğlum Smurfing?
Smurfing öleceksin Smurfing.
Kanka. Kanka sen suya gitmen lazım.
Torpido gibi niye duruyor bu ya?
Kanka hiçbir fikrim yok.
Şeyleri de hareket etmiyor.
Graf nasıl oralar? Ümit dedi, duydun mu? <laughs> O senden geldi herhalde.
Ya evet sen de.
Graf şey baloncuk var mı? Tamam dışarıda gezemeyin değil mi çok?
Geziyorum ya.
Nasıl baloncuk yok mu?
Ne demek değilsin?
Geziyorum da arada bir suya kafayı sok çıkar yapmak lazım.
<laughs> Kanka bak şimdi bir saniye arkadaşlar, ben gaz oldum tamam mı? Gaz da yaptı yani. Şimdi ben şey anlamayayım. Bunların ikisi iskelet olmuş tamam mı? Tipleri görüyorsunuz. Kanka bak ben bunlara bilinçli dönüşmeyeyim ama yani iş yaptırmamak oyunun kendi şeyi, anladın mı? Bak iş yapmayayım diye oyun bana böyle bir şeyler yap.
<laughs> Hem iş yapmıyor hem de bizim işimizi bozuyor.
Burak abi.
Bak blok koyamıyorum.
Seni yanaştıralım dur. Gel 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 gel.
<laughs> Aynen.
Gel
Kanka hayır.
Gel abi gel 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 gel.
gel hop. Dur dur hop.
Hop hop nereye geliyorsun?
Dur oğlum dur, 5 kalbim lan.
<laughs> Lan ne
Bağırma kız.
Oo!
yapıyorsun?
Abi.
Kanka pardon, Allah çarptı atabildiğimi test ettim. Beyler tamam ben artık koruma yazdım, dur bakayım. Elimde falan bir şey var mı?
Abi şuraya bir tünel
Sığmayayım.
Burak uçsana.
açsana.
Burak sen uçabiliyorsun değil mi?
Uçayım.
Git keşfe çık kanka.
Oğlum envanteri göremeyeyim. Kanka attım bak şuraya taş attım bak bak.
Teşekkürler, drop düştü arkada.
Drop düştü.
<laughs> Drop düştü.
<laughs> Harbiden öyle şu an.
İnsan kalbi.
Oy! Bu çok klas da, evet bu çok klas hareket.
Oy, flick attım bu arada. Ama sen yemiyorsun.
Bana işlemez. Hayırdır?
Nasıl işlemez?
Bak işlemiyor baya.
<laughs> İşlemiyor harbi ya.
Oğlum bizde yalan olur mu lan?
Burak bu işliyor mu diyor. <laughs> Böyle tek atıyorum.
Ya harbiden her dönüştüğüm karakter mi ses çıkarmak <laughs> zorunda ya? Çıldıracağım artık.
Burak şeyi bozduk. Yarım kalbim var.
Zod olur da Zod az solumda dur.
<laughs> Ben zıplıyorum. Zıplıyorum.
Az şur solda dur, solda. Arkamda dur. Zod olsa da sana şöyle bir şey yapsam.
Kanka çok kötü olur.
Hayata elveda der misin? <laughs> Tipe bak.
Derim. Şu an sana değsem de diyebilirim. Bu yüzden uzaklaş yani.
Abi nasıl uçacağım ben?
Seni yakarım.
<laughs> Değme kanka. Değme. <laughs> Dur. Beni zorlama.
Nasıl zorlama? Vur. İlk defa senden yüksem gel. Ne yaptın? Üstüme mi zıplayayım?
Beni zorlama.
Ne yapayım?
<laughs> Beni zorlama.
<laughs>
<laughs> Bu herifte full uçan şeyler oluyor. Ben anlamadım ya. Ben hiç uçamıyorum.
Ben nasıl uçacağım?
Kanka olsun. Biraz double boşluk.
Papağanım.
Arkadaşlar bize Didos attı Burak.
<laughs> Yalnız kanka şu görüntüyü bir daha hiçbir yerde göremeyeceğime eminim.
Uçamıyoruz biz.
Papağan domuzları besliyor. <laughs> Zırhları besliyor. Harbiden inanılmaz bir olay.
Hani bak çok tatlıyım görüyor musun?
Çok tatlı değil ya. Harbi çok tatlısın ama bak onu inkar etmeyeyim yani.
Ay, çok çok tatlıyım.
Ama baruttan önümü göremeyeyim kanka.
Kim? Zot mu tat?
Öyle bir sıkıntı var.
<laughs> Sen harbi sen benim partiküller full, bir de ben de önümü göremiyorum seni.
<laughs> Kanka demir kazmayı kırdım.
<laughs>
Bir tane yarım taş kazma kırdım. Daha uyuyabilik mi artık şu an? Az bakın bakayım. Şu an uyuyabilirsek ben uyuyacağım çünkü.
Uyuyabiliyoruz, uyuyabiliyoruz.
O zaman uyu gitsin. Yatın aşağı beyler. Diyeceğim lan.
Sana bu halife yaptıran.
Burayı 3 kat yapsak daha mantıklı değil mi?
Evet.
Şurayı mesela 3 kat yapsak. Hani ikinci katta biraz daha geniştir. Üçüncü katta daha da geniştir.
Hani ters piramit gibi olur, iyi gözükmez. Benim dediğim böyle koni şeklinde değil.
Kanka daha çıkacak mı Zot?
Kanka daha çıkarız da şu an çıkmayız ya.
Daha gidelim mi? Okey mi şu an?
Daha çıkarız bundan ama.
Okey, okey. Kanka bir bence çok da çıkmaya gerek yok bak. 100 gün yapıyor.
Ama kanka
<laughs> Çok ekstra bir şey yapma lan. Arkadaşlar son durum bu. Gördüğünüz gibi Zod Rıfkı oldu. <laughs> Rıfkı nasıl Rıfkı? Allah'ın Rıfkısı seni.
kanka çok yavaşım.
Çok valla ama tank gibisin değil mi? Bir tane vurayım mı? Kaç kalpsin?
Bu 50.
Uy oğlum ne vurulur lan sağda böyle bileyim mi? Efendim.
Tarlayı buraya mı yapsak? İçeri mi yapsak surları?
Solo Smurfing baby.
Ne olur.
Olur olur. Olur bu arada. Tarlayı buraya getirin. Orada bu arada bizim ekinler de vardı.
Arkadaşlar çok yavaş. Bırak.
Zodar bir kanser şu an ya.
Ekinlerin hepsini söküp buraya getir.
Bırak. Allah bırak, bu kapıyı genişletmemiz lazım.
Zod bekle bekle dur. Dur bekle yardımcı olayım.
<laughs> Benim aslında böyle tam ortalasam geçmem lazım değil mi? Bak tam kafa böyle.
Ama tam ortalaya mı?
Anladın mı?
Ama tam ortalaya. Allah dur pardon.
Ama bana bak.
Allah dur. Oğlum hitbox'ın çok büyük. <laughs> Vallahi. Vallahi bak.
<laughs> Bırak, nereye kırıyorsun?
Tamam dur oğlum dur, nereye gideyim? Onu kırmasaydın.
Onu kırmayayım mı?
Tamam böyle. Git bakayım.
Böyle böyle geçiyor mu?
Tamam, mission completed.
Geçiyor. Nice nice. Beni şu an su alıp götürse daha hızlı giderim valla.
Evet bu arada.
Götürsene beni su. Su da götürmüyor ki.
Su kanka. Seni su bile kaldıramıyorsa da artık.
Ve bak hem demir golem hem de üstünde demir zırh var, anladın mı? Tam böyle tank gibi <laughs> yani.
İnanılmaz bir durum.
Evet kanka, <laughs> günü boş geçiriyoruz bu arada.
Kanka şu an baya baya boş kişi.
Saygı ucundan. Kanka benim yapacak bir şey yok abi. Ben çıkamıyorum yani bir yere.
Kanka şuradan çıksan yukarı oğlum.
Ağlamayalım Zod Bey.
Vallahi 50 kalp olmayayım istemiyorum ya. Beni şey yapın. İnsan yapın beni geri.
Kanka al.
Kanka ben böyleyken böyle şeye dungeon'a falan inmemiz lazımdı. O mod olsa.
Evet evet. Evet çok andaki yaşadık kanka. İşte rastgele atıyor arkadaşlar vardı, haberiniz olsun. Herkes rastgele dönüşüyor yani. O yüzden böyle şeyler <laughs> yaşanıyor.
Anla ki.
Pancar önemli arkadaşlar. Pancar ekmeliyim.
Oğlum Zot çık!
Ya orayı
Zot! Aa Zot <laughs> Zot Zot. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> ne yapıyorum ben?
Allah'ın rıfkısı.
Ben işimdeyim birader. İşimde gücümdeyim. Sen ne yapıyorsun ayağımın altında?
Kardeş bir gövdeni çek de şuradan çıkalım yani. Allah Allah.
Kanka <laughs> bu gövdeyi böyle doğmayı ben seçmedim.
<laughs> Bunu ben
Geldi mi Gram?
Yarışmacımız Yaşar.
Bak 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 bak.
<laughs> Oo! Niye bu kadar hızlı?
İşte bizim ilk tepki de aynısıydı kanka.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi oğlum. Ben birkaç kez daha atlayacağım.
Bayağı iyi. <laughs> Yeter artık yeter. Git işine bak sen.
<laughs> İş yapmıyorum. Bu da yapıyorum.